Herkese merhabalar sevgili Kova burçları, kıymetli takipçilerim. 4-10 Nisan haftasındaki gökyüzü enerjileri nasıl olacak ve bu enerjiler burcunuza nasıl yansıyacak, bunları konuşuyor olacağız bu videoda. Evet, 4 Nisan haftasında Salı günü Venüs Balık burcuna geçecek 18 saat 18.17'de. Venüs Balık burcunda yücelimdedir. Yani etkilerini bizlere daha güçlü hissettirir. Aynı alanlarda, yani sizin ikinci ev konularınıza hitap edecek alanlarda bir de Neptün ve Jüpiter de var. Mars da yavaş yavaş aynı alana yerleşmek üzere hareket ediyor. Yani Venüs'ün ikinci ev konularınızda olumlu etki getireceğini söyleyebiliriz. Parasal konular, gelirler, kazançlar, manevi değeriniz, maddi değeriniz artacak. Belki bir maaş ile ilgili görüşme yapacaksınız patronunuzla. Belki işinizdeki geliriniz yetmeyecek. İkinci bir iş veya ikinci bir kazanca yöneleceksiniz. Belki unuttuğunuz bir verdiğiniz borç geri gelecek. Parasal olarak rahatlayacaksınız. Belki alamadığınız bir parasal konu varsa onu belki tahsil edeceksiniz. Parasal bir rahatlama, parasal bir güzel olumlu gelişmeler veya kendi değeriniz ile ilgili gelişmeler yaşayabilirsiniz. Çünkü bu alanda Neptün ve Jüpiter'in oluşu şansı ve ilahi desteğin de sizden yana olduğunu söyleyebiliriz. İlişkilerinizde, evlilikte, aşkta, flörtte, parasal konularda olumlu, ılımlı etkiler gelecek. Platonik aşklar, gizli aşklar artar bu dönem. İlahi aşklar hissedilir. Karşımızdakileri memnun etme isteklerimiz artar. Ruhumuza dönme, içimize dönme durumları daha çok hissedilir. Bu haftanın diğer bir önemli açısı da, bu haftaya damga vuracak diğer bir açı da Satürn ve Mars'ın kavuşumu olacak Salı günü. İki malefik, iki zorlayıcı gezegen kavuşum yapacak. 22 derecede olacak ve 22 derecedeki ay düğümlerine de tek kare yapacak. Ayrıca Merkür, Satürn, Merkür, Mars sekstil açısı olacak. Jüpiter ile de Kuzey Ay düğümü sekstil açısı olacak. Şimdi bunları bir toparlarsak, siz sevgili Kova burçları için 4. ve 10. ev konularınızdan, ay düğümlerinizin olduğu ev konularından ve 1. eviniz, yani Satürn ve Mars'ın kavuşum yaptığı 1. evinizden etkiler alacaksınız. Bunlar nelerdir? Aile, yuva, anne, baba ile ilgili konular, ebeveynlerle ilgili gündemler, evin taşınması, evin tadilatı, ev ile ilgili içindeki huzur ile ilgili konular, evden bir bireyin taşınması, okul için, askerlik için veya evlenmiş olması veya yeni bir bireyin katılması, ile ilgili gündemlerde güzel, olumlu, ılımlı etkiler. Ayrıca 10. ev konuları, kariyer, meslek, statü, eğitimler aldığınız ve bundan para kazandığınız gündemleriniz, yani eğitimler aldıysanız, kurslara gittiniz, seminerlere gittiniz ve bunlardan artık bir para kazancına döktünüz. Kariyer için uğraşıyorsunuz, mesleğiniz için uğraşıyorsunuz, iş hayatınızdaki durumlarla ilgili, iş ortamınız ile ilgili gündemleriniz, popüler olma, tanınma, saygınlığınız, otoriteniz, kendinizi nasıl sunduğunuz, nasıl gösterdiğiniz toplum içinde bunlarla ilgili konularda artık olumlu, ılımlı gelişmeler yaşamaya ya da hareketli gündemler, yoğun gelişmeler yaşamaya başlayacağınızı görüyoruz. Birinci eviniz dediğimiz, yani Satürn ve Mars'ın olduğu, kavuşum yaptığı kendi burcunuzla ilgili konular. Fikirleriniz, düşünceleriniz, imajınız, fiziğiniz, hayata bakışınız, hayat beklentileriniz, hayalleriniz, sağlığınız, aşkınız, iş hayatınız size dair, sizi ilgilendiren tüm konularda Mars'ın etkisiyle harekete geçmeliyim, aksiyon almalıyım, yaparım, yapmalıyım, zorlansam da yapacağım dediğiniz Mars'ın etkileri, Satürn ise ya dur, nereye gidiyorsun, aksiyon alma, harekete geçme, riskli adım atma, elindeki var olanlarla yetinmeye çalış, sebat et dedirten, sorumluluk al dedirten iki farklı karakterdeki gezegenin kavuştuğunu düşünün. İşte kendiniz ile ilgili alacağınız kararlarda kararsızlıklar, tutarsızlıklar, arada kalmışlıklar yaşatabilir sizde. Aslında Kuzey Ay düğümü, Güney Ay düğümü, yani size ilahi desteklerin de geleceğini söyleyebiliriz bu konuda. Ama zorlansanız da evren sizden, sizin kendiniz ile ilgili artık bundan sonra sorumluluk almanızı, sağlam adımlarla ilerlemenizi istiyor olduğunu da söyleyebiliriz. Yani bunun için yapıyor bu açıların etkilerini, zorlayıcılığını sizler için yapıyor aslında evren. 10 Nisan'da da Ay Aslan Burcu'na geçecek. Ego, kibir, takdir görme istekleri daha çok güçlenecek. Ve 10 Nisan'da Merkür-Plüton karesini görüyoruz. Üstelik 28 derecede olacak. Siz sevgili Kova burçlarının 12. evi alanlarınızı etkileyecek. Ruhsal sağlığınız, karmik konular, hayaller, bilinçaltınız, değişim dönüşümler yaşadığınız, iç dünyanız, içinizde sakladıklarınız, geçmiş konulardan dersler çıkardığınız konular, belki baskılar, zorlandıklarınız, şifalanmak istedikleriniz, inziva alanlarınız, kabule geçişleriniz, bağımlılıklarınız, tutkularınızla yüzleştiğiniz konular. Yani geçmiş ile ilgili daha çok ruhsal konulara ilgilendiren, derin konulara ilgilendiren kapalı dünyanız ile ilgili konularda Aslında gergin olacağınız, belki biraz baskıcı tutumlar, kendi kendinizi baskılamaya, manipülatif tutumlar içinde olmaya sevk edebilir sizi. 12. eviniz biraz zorlayıcı bir ev olduğu için ve burada bir kare açı olduğu için, özellikle 28 derecede olduğu için kendinizi baskı altında, kendinizi arada kalmış gibi hissedebilirsiniz. Sabır düşer, anlayış düşer bu açının etkisiyle. Pazar gününü sakin ve keyif alacağınız ortam ve kişilerle geçirmeye çalışın. 1-2 gün içinde etkisini de yitirecektir bu açı. Özellikle zarar almamak adına, ruhsal sağlığınızı bozmamak adına keyif ve hobilerle geçirmeye çalışın diyebilirim sizlere. Bu arada hemen hatırlatmak istiyorum. Tüm İslam aleminin Ramazan ayı mübarek olsun. Herkesin yüzünü güldürecek güzellikler getirsin inşallah Ramazan ayı ile birlikte. Benden danışmanlık almak isterseniz de bana iletişim adresimden, Instagram'dan, DM'den veya telefon numaramdan kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Birlikte yıldız haritanızın ilahi şifrelerini çözebiliriz. Ayrıca kanalıma abone olur, beğeni yapar, bildirim zilini de açarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili takipçilerim, yeni hafta yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.